YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 15 Ocak 2025 günlerden çarşamba. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilere yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Şimdi bugün kamuoyunda tartışılan bir olgu var. Bugün ortaya çıktı. Mersin'de görevli bir polis memuru Mehmet Tehçi, 43 yaşındaymış. Oğlu intihar etmiş. Geçtiğimiz yıl 16 yaşında Ökkeşberk Tehçi ve demek ki bu trajediden ya kurtulamadı ya farklı anlam ve sonuçlar çıkardı. Eşinin ve ailesinin bunda sorumlu olduğunu değerlendirmiş ve Adana'ya gitmiş. Orada kaynana ve kayınpederini boğazlarını keserek öldürmüş. Tarsus'a gitmiş, eşini boğarak öldürmüş. Akabinde baldızını bulmuş, onun da bıçakla ölümüne sebebiyet vermiş. Ve kayınbiraderini de kırsal alana çıkartıp infaz etmiş. Adana Yüreğir'de merkez olarak oluyor bunlar. Ve oldukça ciddi bir olay. Şimdi tabii bir polis memuru, hiçbir ateş silah kullanımı söz konusu değil hiçbir cinayette. Belki kayınbiraderini kırsal alanda infaz ederken ateş silah kullanmıştır. Çünkü muhtemelen ruhsatlı tabancası var. Ama genellikle bıçak vesaire kullanmış. Şimdi tabii çok büyük bir olay. Ama hep söylüyorum, 2025'te çok acı olaylar yaşayacağız. Yani tabii 16 yaşında çocuk neden intihar etti onu bilmiyoruz. Ama sonuç itibariyle o çocuğun intihar etme nedenine bağlı olarak babasının da böyle bir öç alma, öfke tepkisi var. Ve 5 tane cenaze, karısı dahil, çocuğu da zaten öncesinde vefat etmişti. Gerçekten hani oturup iyi irdelenmesi gereken bir vaka. Çünkü psikologlar vesaire iyi görüşme yapmalı ki olay niye böyle gelişti, önlenebilir miydi, nasıl önlemler alınırsa önlenir, bu ortaya konabilsin. İkinci bir olgu İstanbul Maslak'ta oluyor. Bir inşaatta çalışan 3 kişi işten çıkarılmış. Sonra bu 3 kişi geliyor, diğer çalışanlarla kavgaya tutuşuyorlar. Demek ki yani işten çıkartılmasında diğerlerini suçlu bulmuş olabilirler. Bu devirde tabii yeni iş bulmak zor olduğu için aralarında demirle, bıçakla vesaire bir kavga olmuş. Bir kişi ölmüş. Muhtelif sayıda insan var ve 11 kişi gözaltında. Yani ekonomi güçleştikçe insanlar arasındaki bu tür kavga, dövüş, husumet artacak. Yine tuhaf bir haber. Yozgat Boğazlıyan'da bir MS isminde 34 yaşında kadın, eski eşinden olma bir tane 4 yaşında oğlu var. İfade edildiğine göre haberde Temmuz 2024'te oğlunu öldürüp çöp Şehirdeki çöp merkezine atıyor ya da işte çöp konteynerine atıyor. Buraya gidiyor. Nitekim arama yapmışlar. 11 Ocak'ta da gidip hani olaydan 5-6 ay sonra, demek ki bu ara kimse fark edemedi onu. İşte oğlum kayboldu diye ihbarda bulununca sorguda Temmuz'da bu işi gerçekleştirdiği ortaya çıkmış. Şu an cenazeyi arıyorlar. Tabii olayın üstünden çok geçmiş. 5 ay geçmiş. Yani çocuğum kayboldu diye kayıtlardan düşecekken öncesinde onu öldürdüğünü itiraf etmiş 4 yaşındaki oğlunu. Tabii çocuk küçük olduğu için aile sağlığı merkezi falan da takip etmezse, okul çağında değil, okul zaten takip edemez. İlgili sağlık sistemi işin içine sokmuyorsa çocuğu aşılar vesaire için farkında olmuyor tabii devlet. Bu gerçekten acı bir olay ama 5-6 ay boyunca durup 11 Ocak'ta böyle bir başvuruda bulunması da, yani 4-5 gün önce bulunması da şaşırtıcı. Yine acı bir olay İstanbul Bağcılar'da yaşanıyor. Bir tane Suriyeli aile, 4 çocuk var. Koca yok anladığımız kadarıyla haberde ve kadın İstanbul Beyazıt'ta bu göçmenlikle vesaireyle ilgili, oturumla ilgili işleri halletmeye gidiyor. Evde biri 12 yaşında kız, biri 6 yaşında erkek çocuk var. Sözde eve birisi ampul değiştirmeye gelmiş, para istemiş. Bunun üstüne kız bıçak çekmiş. Akabinde kız öldürülmüş. Burada başka bir olay çıkacak. Otopside vesaire onlar ortaya çıkmıştır. Bugün yarın bu konuyla ilgili muhtelif haberleri basın yayın organlarından duyarız. Bugün bahsedeceğim son olay, dün itibariyle bazı basın yayın organlarında 3, bazı basın yayın organlarındaki çok sayıda basın yayın organına göre de 11 kişi yasa dışı üretilmiş alkolden hayatını yitirmiş. Konu şu: alınacak alkollü içecekler özellikle bu dönemde zincir marketlerden alınacak. Çünkü onların ne sattığı en azından net. Onların yasa dışı içki satması prensip itibariyle olmuyor. Daha butik ya da işte küçük yerlerde satılan içkiler bu şekilde sıkıntılı çıkabilir. Çünkü KDV, ÖTV çok yüksek olduğu için, içki fiyatları çok yüksek olduğu için alternatif ürün piyasaya sürüyor yasa dışı üreticiler. Yani ruhsatlı alkol üreticileri yapmıyor bu işi. Yasa dışı vergisiz üretim yapanlar piyasaya sürüyor. Demek ki bir süredir çok sayıda ölen oldu. Yani yaklaşık işte 15 Aralık'tan beri 48-50 kişi hayatını yitirmiş. Demek ki bu ara metil alkolden üretilmiş alkollü içecekte bir Furya var ya da denk geldi. 48 kişi oldu hayatını yitiren. Bu dönem alkollü içecek alanların daha dikkatli olması lazım. Yani satın aldıkları yer en önemli. Bunun dışında içkinin tadından, şişesinden vesaire bunu anlayamazlar. Metil alkol de çok zehirli bir madde ve ölüme sebebiyet veriyor.